Değerli arkadaşlar, kıymetli basın emekçileri, bugün Kamu İşveren Heyeti'nin 8. dönem toplu sözleşmede ikinci teklifi sunma günü. Sabah Bakan Bey'le bir görüşme gerçekleştirerek bugün bir teklif sunması gerektiğini iletmiştim heyet başkanı olarak. Çünkü gün içerisinde henüz aranmamıştık. Onun üzerine bir değerlendirme yaparak masada bulunan 3 konfederasyon başkanıyla heyet başkanı olarak bizleri davet ettiler ve beraber bir görüşmeye geçtik. Az önce ikinci teklifi istedik. Fakat ikinci teklifi ifade etsek mi etmesek mi bilemiyorum. Taban aylığa 1000 TL sadece bir teklifte bulunuldu. Adres doğru ama miktar son derece yanlış. Teklifin 10.000 TL taban aylıkla başlamasını ve bunun üzerinden müzakere sürecinin açılmasını istedik. Ama 1000 TL taban aylığa sadece bir iyileştirmeyle bugünkü teklif beklentisi karşılanmaya çalışıldı. Bu teklif bu beklentiyi karşılamaz. Onu çok, çok net olarak söylüyorum. Bu bizlere, sendikalarımıza sahayı işaret etmek demektir. Gelir adaletini bu anlamda sağlayan, ücret dengesizliğini de ortadan kaldıran bir toplu sözleşme olsun bu. Çünkü kamunun şu an en fazla buna ihtiyacı var. Gelir adaletinin sağlanmasına, ücret dengesizliğinin ortadan kaldırılmasına şiddetle ihtiyaç var. Onun için bu masadan mutlaka bunu sağlamak zorundayız. Çünkü kamu bu saatten sonra çalışma barışı itibariyle bundan sonra gerçekten zorlanacaktır. Memuru bu anlamda sıkıntıya sokmayacak bir adıma ihtiyaç var. Bunun adresi burası. Toplu sözleşme masası. Burada 4 milyonu bulan kamu görevlisi, 2,5 milyon memur emeklisinin gözü burada. Onun için bu teklif müzakere edilebilir bir teklif değil. Teklif var mı o da belli değil. Yani 1000 TL taban aylığa bir iyileştirme deniliyor. Biz yaptığımız değerlendirmelere sendikalarımızla bir araya geldiğimizde sendikalarımızın kararı bu anlamda her sendikamız kendi kararlarını açıklayacaklardır. Çünkü sendikalarımızla yaptığımız değerlendirmede ikinci teklifi önemsediğimizi, müzakere edilebilir bir teklifin gelmesi gerektiğini ifade ettik. Bu gelmezse pazartesi günü emekten gelen gücümüzü kullanacağız ve 18'i itibariyle Türkiye geneli iş bırakarak Ankara'da büyük mitingde toplanacağız. Maliye Bakanlığı'na yürüyeceğiz dedik. Bir an önce bu teklifi yenileyin. İlle de pazartesini beklemek zorunda değilsiniz. Bir an önce yeni bir teklif getirin ve teklif de böyle olmasın. Hakikaten sahayı rahatlatacak bir teklif olsun diye teklifimizi ifade ettik. Süreç devam ediyor ve sürecin olumluya evrilmesini istiyoruz. Onun için bir an önce yeni teklif açıklansın. Böyle bir teklif olmaz.
Ben bu önerilen rakamı bir teklif olarak değerlendirmiyorum. Yani taban aylığa 1000 TL'lik bir artış ne çalışanın ne de emeklilerimizin derdine derman olacak bir artış değil. Dolayısıyla bu önerilen rakamı bizim kabul etmemiz mümkün değil Türkiye Kamu Sen olarak ve ortaya koymuş olduğumuz konfederasyon olarak tavrımızda süreç devam ettiği sürece o tavrımızda muhafaza edeceğiz. Bir an önce gecikmeden, çünkü zaman daraldı. Bu dar zaman içerisinde yeni bir teklifin gelmesi artık zorunludur. Biz de Türkiye Kamu Sen olarak ortaya koymuş olduğumuz eylem takvimini işleteceğiz, devam edeceğiz. Bu arada da yeni gelecek teklifi de takip edeceğiz. Bekliyoruz. İnşallah bizim beklentilerimizi karşılayacak, çalışanların taleplerini karşılayacak bir teklif olur. Taban aylığa ücret artışı yapılmasını doğru buluyoruz yöntem olarak ama miktar olarak son derece düşük bir miktar kabul etmek de mümkün değil değerli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sağ olun.